Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Nikola Tesla var. Daha doğrusu onun en, e, belki de en iddialı projelerinden biri, Wardenclyffe Kulesi.
Evet, yani küresel kablosuz iletişim, hatta enerji. Böyle bir hayal.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar da bu. Hani rüyanın başlangıcından o trajik sona kadar giden süreci epey detaylı anlatıyor.
Amacımız da aslında Tesla'nın bu e, devrimci fikrinin parlaklığını ve neden neden işe yaramadığını, daha doğrusu neden gerçekleşemediğini anlamana yardımcı olmak.
Hazırsan başlayalım o zaman. Şöyle bir düşün. yirminci yüzyıl başı. Bir mucit çıkıyor, bütün dünyaya kablosuz mesaj, hatta enerji göndermeyi planlıyor.
Ve bunu finanse eden kişi kim? Dönemin en güçlü bankeri, J P Morgan.
İşte işin ilginç yanı da bu. Vizyonları o kadar farklı ki. Tamamen zıt diyebiliriz. Bu çatışma da zaten hikayenin tam merkezinde.
Kesinlikle. Her şey aslında Tesla'nın Colorado Springs'teki deneyleriyle başlıyor. Orası temel.
Neden Colorado peki?
Seçimi çok bilinçliydi. Yüksek rakım, kuru hava, e, sık yıldırımlar, dünyanın elektriksel doğasını araştırmak için yani mükemmel bir laboratuvar gibi düşün.
Hı hı.
Gezegenimizin dev bir iletken olduğunu kanıtlamak istiyordu en temelde.
Ve bunun içinde acayip bir alet yapmış, büyütücü verici.
Evet evet, o zamana kadar yapılmış en büyük Tesla bobiniydi. Milyonlarca volt üretiyor, böyle kırk metrelik yapay şimşekler falan, müthiş bir şey.
Fotoğrafları var, inanılmaz görünüyor gerçekten. Sırf dünyanın iletkenliğini test etmek için yapmış bunu.
Tabii bunlar sadece gösteri değildi, yani yerden kıvılcımların fırlaması, uzaktaki lambaların kablosuz yanması falan, bunlar hep dünyanın enerji dalgalarını iletebildiğine dair e, şey, kanıtlardı onun için.
Anladım.
Özellikle bin sekiz yüz doksan dokuzda keşfettiği o durağan dalgalar meselesi çok kritik. Yani dünyanın belli frekanslarda rezonansa girebileceğini, adeta bir akort çatalı gibi titreşebileceğini gösterdi.
İşte Wardenclyffe'in bilimsel temeli de bu mu oluyor?
Aynen öyle. Tam olarak bu keşfe dayanıyordu.
Peki o gizemli kozmik sinyaller iddiası, uzaydan, Mars'tan falan sinyal aldığını düşünmüş.
Ha evet, o konu biraz şey, ilginç. Tesla öyle düşünmüş, evet. Ritmik sinyaller aldığını iddia etmiş.
Ne olabilirmiş peki?
Ya modern yorumlar diyor ki belki Jüpiter'in doğal radyo emisyonlarıydı ya da belki de Marconi'nin ilk deneylerinin parazitleri falan. Kim bilir?
Ama bu bile Tesla'nın ne kadar ileride olduğunu gösteriyor aslında. Belki de biraz yalnız hissettiğini.
Olabilir, olabilir. İşte Colorado'daki bu bulgularla New York'a dönüyor Tesla ve projesini hayata geçirmek için J P Morgan'ın kapısını çalıyor.
Stratejik davranıyor ama değil mi?
Kesinlikle. Sunumunda asıl hedefi olan kablosuz güç iletimini biraz geri planda tutuyor. Morgan için daha çekici olan kablosuz iletişim potansiyelini öne çıkarıyor.
E, bu da Morgan'ın kontrolündeki telgraf endüstrisine doğrudan bir meydan okuma aslında.
Tabii, Morgan'ı ikna oluyor bir şekilde ve yüz elli bin dolarlık bir yatırım yapıyor. O zaman için çok ciddi para.
Ama kontrolü de elden bırakmıyor.
Hiç. Anlaşma gereği projenin ve ilgili tüm patentlerin yüzde elli birini alıyor. Yani bu bir ortaklık değil de sanki fikri mülkiyetin devri gibi bir durum.
Anladım. Morgan sonuçta istikrar ve kar peşinde. Tesla ise dünyayı değiştirecek bir devrim arıyor.
İşte temel felsefi ayrılık tam da burada yatıyor. Tesla için teknoloji insanlığa ücretsiz, sınırsız enerji sağlamak için bir araç.
Morgan içinse?
Morgan içinse kontrol edilmesi ve tabii ki paraya dönüştürülmesi gereken bir yatırım.
O meşhur sayacı nereye takacağız sorusu da buradan mı çıkıyor?
Aynen. Tesla'nın ücretsiz enerji hayalini açıkladığında Morgan'ın sorduğu iddia edilen soru bu. Gerçek mi, sonradan mı uyduruldu bilinmez ama aradaki o vizyon farkını çok iyi özetliyor bence.
Kesinlikle. Neyse, bu gergin finansmanla Wardenclyffe Kulesi Long Island'da yükselmeye başlıyor. Ünlü mimar Stanford White tasarlamış.
Evet, elli yedi metrelik ahşap iskeletli, tepesinde elli beş tonluk devasa çelik bir kubbe. Çok etkileyici bir yapı gerçekten.
Bir de o topraklama sistemi var. Yerin bayağı derinlerine iniyor, değil mi? Dünyayı devrenin bir parçası yapmak için.
Evet, doksan metreden daha derine inen bir sistem, dünyayı adeta kavramak için tasarlanmış.
Peki kulenin amacı neydi tam olarak? İkili bir durum var sanırım.
Aynen öyle. İki farklı amacı vardı. Açıklanan vizyon küresel bir iletişim sistemiydi. İşte haberler, mesajlar, belki resimler anında dünyanın her yerine iletilecek.
Yani internetin, akıllı telefonların yüz yıl önceki hali gibi bir şey.
Gibi, gibi, evet ama Tesla'nın asıl ve daha gizli tuttuğu hedefi çok daha büyüktü. Dünya çapında kablosuz, temiz ve e, potansiyel olarak sınırsız elektrik enerjisi dağıtmak.
Müthiş bir hayal ama gerçekleşemiyor. Neden? Mükemmel bir fırtına mı koptu?
Tam olarak öyle diyebiliriz. Bir dizi olumsuz gelişme üst üste geldi. Bir kere Aralık bin dokuz yüz birde Marconi'nin başarısı var.
Atlantik üzerinden sinyal gönderiyor.
Evet, basit bir radyo sinyali ama Tesla'nın iletişim hedefini daha basit ve daha ucuza gerçekleştirebileceğini gösteriyor. Bu da Morgan'ın projeye bakışını epey değiştiriyor tabii.
Riskli görmeye başlıyor.
Aynen. Üstelik Tesla, projeyi Morgan'a tam olarak açmadan gizlice güç iletimini de kapsayacak şekilde genişletince bütçe de aşıyor.
Morgan da ek para vermiyor.
Vermeyi reddediyor. Bir de üstüne bin dokuz yüz üçteki Wall Street mali krizi eklenince yatırımcılar zaten iyice riskten kaçınır hale geliyor.
Anladım. Yani hem para bitti, hem rakip çıktı, hem de piyasalar kötüleşti.
Ve tabii en temelde Tesla'nın o esnek, deneysel, bilimsel yaklaşımıyla Morgan'ın katı kar odaklı iş anlayışı bir türlü uyuşmadı. Çatıştılar sürekli.
Sonuç acı oldu galiba.
Maalesef.
Morgan desteğini tamamen çekti, Tesla başka fon bulamadı ve proje bin dokuz yüz altıda terk edildi.
Kule ne oldu peki?
O görkemli kule bin dokuz yüz on yedide Tesla'nın borçları yüzünden yıkıldı. Hurda değeri olarak da yani komik bir para bir bin yedi yüz elli dolar falan elde edildi anca.
Çok yazık olmuş. Savaş zamanı casusluk iddiaları falan da vardı galiba.
Evet, öyle söylentiler çıktı ama pek aslı yok gibi. Asıl neden tamamen finansal çıkmazdı.
Peki, Wardenclyffe fiziksel olarak başarısız oldu ama bir mirası kaldı mı?
Kesinlikle kaldı. Yani Tesla'nın oradaki çalışmaları, rezonans ve kablosuz iletim üzerine yaptığı işler, bugün kullandığımız birçok teknolojinin, mesela kablosuz şarjın falan temelini attı.
Radyonun mucidi olduğu da sonradan tescillendi, değil mi?
Evet evet, ölümünden sonra A B D Yüksek Mahkemesi radyonun mucidinin aslında Tesla olduğunu resmen kabul etti.
Ve bugün e, Long Island'daki o laboratuvar alanı korunuyor, bir bilim merkezi olmuş.
Aynen, Tesla Bilim Merkezi olarak Tesla Science Center, e, onun mirasını yaşatmaya çalışıyorlar.
Wardenclyffe'in hikayesi gerçekten de o saf yenilikçilikle ticari gerçekler arasındaki gerilimin yani zamansız bir örneği gibi.
Çok çarpıcı bir örnek. Ve bu durum ister istemez şu soruyu akla getiriyor, değil mi? Acaba günümüzde sırf kısa vadede sayacı nereye takacağımızı bilmediğimiz için
Ya da kar modelini hemen göremediğimiz için.
Aynen. Hangi büyük potansiyel olarak dünyayı değiştirebilecek fikirler göz ardı ediliyor veya yeterince desteklenmiyor? İşte bu soruyu da sana düşünmen için bırakalım.